Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Astor Enerji hissemizle beraberiz. Arkadaşlar bugün de düşüşüne yanılmıyorsam çarşamba günü aynen şu şekilde gördüğümüzde arkadaşlar ufaktan bir hala seans sonuna doğru düşüş kaydetti arkadaşlar. %3.10'luk bir düşüş sergiledi. Arkadaşlar artık Astor'da diyecek bir şeyim yok. Ben en kısa tarih olarak bilançoların açıklandığı tarih, yani aslına bakarsanız 2 hafta sonra, yani Kasım'a girer girmez birçok hissenin muhtemelen bilançosu açıklanmış olur. Astor'da ileri tarihten bilmiyorum fakat bilançosunu beklemek gerekir arkadaşlar. Bu kadar baskılanma gerçekten yatırımcılarını yordu arkadaşlar. Şöyle tekrardan düzelteyim. Fazla da yorum yapmak istemiyorum. 145'ten yani yatırımcısını bayağı 2 ay bir süre beklettik yanlış hatırlamıyorsam. Yani şöyle baktığımızda arkadaşlar 145'e ilk tepe noktası olarak nerede çıkmış? Hatta 150'lere kadar gelmiş. Hani gördüğünüz üzere bir aydır neredeyse bekletiyor arkadaşlar. Yani garip, gerçekten garip Astor Enerji. Buradaki sinyal hareketlerine de bakarsak bu şekilde görüntümüz mevcut arkadaşlar. Şurayı destek olarak kullansak yeridir arkadaşlar. 124.2, direnç olarak da 126.7'yi sizlere yani sizlere söylüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.